Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 22 Eylül 2016 tarihli maçlarla ilgili tahmin ve yorumlarımı paylaşacağım sizlerle. İlk maçımıza hemen geçiyorum. İlk maçımız 633 kodlu Twente Utrecht mücadelesi. Bu maçın 2.5 üstü gol ile tamamlanacağını düşünüyorum. Twente ligde oynadığı son 6 maçının 5'inde 2.5 üstünde gol ile tamamladı maçlarını. Utrecht takımda son 6 maçının 4'ünde 2.5 gol barajını aştı 4 maçta da. Utrecht takımı yine ligde oynadığı 6 maçın tamamında da karşılıklı gol var ile tamamladı maçlarını. Hani gol atıp ve gol yiyen bir takım. Bu kupa mücadelesinde de ben her iki takımın da 2.5 gol üstüne çıkacağını düşünüyorum. Bu sebeple tercihimi bu yönde kullandım. Bir diğer maçımız 630 kodlu Sonderske Odense mücadelesi. Bu maçın da 2.5 üstü gol ile tamamlanacağını düşünüyorum. Ev sahibi takım bu sezon ligde oynadığı son 4 maçta karşılıklı gol oldu. Sonderske bu sezon ligin son 4 sırasında yer alan takımlara karşı 3 maç oynadı. Bu maçların tamamında da karşılıklı gol oldu. Odense takımı ligde deplasmanda oynadığı son 4 maçının 3'ünde karşılıklı gol var ile tamamladı. Karşılıklı gol var yine bekliyorum. Tercihimi de hani karşılıklı gol vardan yana da kullanabilirsiniz ama ben tercihimi 2.5 üstü golden yana kullandım. Her iki takımdan da ben gol ve goller bekliyorum. Çünkü bu sebeple de 2.5 üstü gol olacağını düşünüyorum bu maçın. Bir diğer maçımız 634 kodlu Göteborg Örebro mücadelesi. Maçın da 2.5 üstü gol ile tamamlanacağını düşünüyorum. İki takım arasında oynanan son 6 maçta 5 kez 2.5 üzerinde gol atıldı. Yine her iki takımın son maçlarına baktığımızda bol gollü geçtiğini görüyoruz maçların. Göteborg'un evinde oynanacak bu mücadelenin ben 2.5 üstü gol barajını aşılacağını düşünüyorum bu maçta. Bir diğer maçımız 636 kodlu Malmö Elfsborg mücadelesi. Bu maçın da 2.5 üstü gol ile tamamlanacağını düşünüyorum. Malmö takımı evinde oynadığı maçlarda oldukça etkili. Özellikle son iki maçında evindeki çok etkililerdi. Farklı galibiyetler aldılar. Gol de yediler. Ben bu maçı da farklı kazanmalarını bekliyorum evlerinde. Muhtemelen maç sonucu 1 olacaktır. Maç sonucu 1 de tercih edilebilir. Ama ben tercihimi 2.5 üstü golden yana kullandım bu maçta. Bir diğer maçımız 637 kodlu Åtvidaberg Syrianska mücadelesi. Bu maçın da 2.5 üstü gol ile tamamlanacağını düşünüyorum. Åtvidaberg takımı geçtiğimiz haftaya kadar oynadığı son 8 maçını 2.5 gol üzerinde tamamlamıştı. Varberg takımına evlerinde 1-0 yenilerek bu seriye son verdiler. Ama genel anlamda gol yollarında etkililer. Bu ofansif oyun anlayışı ile gol yemekten de kurtulamıyorlar. Karşı gol var da tercih edilebilir bu maçta ama ben yine tercihimi 2.5 üstü golden yana kullandım.
Bir diğer maçımız 640 kodlu Lugano Grasshoppers mücadelesi. Bu maçın da 2.5 üstü golle tamamlanacağını düşünüyorum. Misafir takım bu sezon ligde oynadığı son 6 maç 2.5 gol ve üzerinde tamamlandı. Grasshoppers gittikleri hiçbir deplasmandan puan çıkaramadı. Böyle de bir özelliği var bu sezon. Her birine de kalelerinde minimum en az 2 gol gördüler. Lugano sistemini çok fazla değiştirmedi teknik direktör değişikliğinden sonra. Aynı oyun şablonunu sürdürmeye devam ediyorlar. Güven vermiyorlar ama bol gollü maçlar olduğu için keyifle izlenebiliyor. Ben bu maçta bu sebeple gollere yöneldim. 3 gol zor görünmüyor. Bu maçta 3 gol olacağını düşünüyorum ya da fazlası. Tercihimi bu sebeple 2.5 üstü golden yana kullandım. Bir diğer maçımız 642 kodlu Lyngby Brøndby mücadelesi. Bu maçın da maç sonucunun 2 olacağını düşünüyorum. Brøndby bu sezon deplasmanda ligin orta sıralarında yer alan takımlara karşı oynadı. 2 maçı da kazandı. Lyngby bu sezon ligde oynadığı son 4 maçta 3 mağlubiyet elde etti. Yine Lyngby bu sezon ligin ilk 4 sırasında yer alan takımlara karşı oynadı. 2 maçta da mağlup oldu. İki takım arasında oynanan son 4 maçta da Brøndby 3 galibiyet elde etti. Brøndby takımı ligin güçlü ekiplerinden ve deplasmanda da evinde oynadığından daha iyi oynayan bir takım olduğu için kazanacağını düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta evinde Lyngby Aalborg'u yenmişti ama çok fazla da pozisyon harcadı Aalborg. Kazanabilirdi de maçı. Hani Lyngby kayıp da edebilirdi ama şanslıydı, kazandı. Brøndby karşısında ben çok evlerinde de olsalar bu kadar şanslı olacaklarını bilmiyorum. Brøndby rahat bir galibiyet alacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer maçımız 644 kodlu Deportivo La Coruña Leganes mücadelesi. Bu maçın 2.5 altında golle tamamlanacağını düşünüyorum. Çünkü oyun anlamında çok sıkıcı maçlara imza attı iki takım da. Bu hafta da ikisi karşı karşıya geliyorlar. Hücum anlamında gerçekten büyük sıkıntı çeken iki takımdan ben 3 gol çıkmasını beklemiyorum. Yani 3 gol çıkması büyük sürpriz olacaktır diye düşünüyorum. Bu sebeple de tercihimi 2.5 altı golden yana kullandım. Bir diğer maçımız 651 kodlu Aberdeen St. Johnstone mücadelesi. Maçın 2.5 üstü golle tamamlanacağını düşünüyorum. Ligin ilk haftasında iki takım da 0-0 berabere kalmışlardı ama o günden bu yana gol konusunda iki takım da oldukça açıldı. İskoçya Kupası lig maçlarına göre daha gollü geçiyor. Bu maçta da ben 2.5 gol barajını aşacaklarını düşünüyorum takımların. Bir diğer maçımız ve son maçımız da 635 kodlu Hammarby Häcken mücadelesi. Bu maçın da karşılıklı gol var ile tamamlanacağını düşünüyorum. Häcken bu sezon ligin orta sıralarında yer alan takımlara karşı 10 maç oynadı. Bu maçlarda 8 kez karşılıklı gol oldu. Hammarby bu sezon kendi sahasında ligin orta sıralarında yer alan takımlara karşı 4 maç oynadı. Bu maçların tamamında karşılıklı gol oldu. Misafir takım bu sezon ligde oynadı. Son 7 maçta da 6 kez karşılıklı gol oldu. İki takım arasında oynanan son 3 maçta da karşılıklı gol oldu. İstatistiklere baktığımızda her iki takımın da gol atacağını ben bekliyorum. Bu sebeple de dediğim gibi en az takımlardan birer gol beklediğim için tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Bugünlük maçlarımız bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize ben bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.